Arkadaşlar hadi biz çöp kutusuna atayım bu çöp yeri. Hadi gideyim.
Hadi o zaman Elif Nil. Arkadaşlar çok çöp birikmiş.
Arkadaşlar burada köpek var.
Ne oldu? Ne? Çöp kutusunda köpek mi var? Hemen çıkart Elif Nil onu hemen.
Arkadaşlar bakın kirlenmiş.
Aa, ay arkadaşlar köpeğe bakın. Elif Nil köpeği gösterir misin bize?
Kirli kirli.
Çok kirlenmiş. Olamaz, üzerinde böcekler var Elif Nil. Bakın arkadaşlar.
Hadi doktora götüreyim.
Hemen hemen doktora götürelim.
Bu çöpü atayım, hemen götüreyim.
Evet evet, çöplerimizi at.
Attım.
Attın pekala. Hadi o zaman köpeğimizi doktora götürelim. Hadi bakalım o zaman. Ay ay Elif Nil. Hadi görüşürüz o zaman. Hadi gidin siz doktora. Evet Elif Nil. Bu köpek çok hasta. Sen de doktorsun. Bak bakalım neyi var onun.
Tamam, hemen bakayım.
Oo, üstünde böcekler vardı. Arkadaşlarına bir yakından gösterebilir miyiz Elif Nil?
Böcekler var bakın.
Bakın arkadaşlar, böcekler var her yerinde. İnanmıyorum.
Verin verin eliniz kirlenmiş.
Aa, hemen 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 temizlesen. Köpeği çok iyi yapman gerekiyor.
Bu yerlerde bir yerlerde olacak.
Evet.
İşte buldum. Önce kafasından başlayayım. İyi, hemen çöp kutusuna atayım.
Oo, hemen hemen.
Bu çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Hemen şunları atayım.
Oo.
Arkadaşlar bakar mısın? Ne değişik bir tane böcek.
Oo, arkadaşlar inanmıyorum. Evet, bir hafta sonra geliriz tekrar.
Şöyle bir galiba daha bakacağım.
Bitti mi? Evet, galiba bitti. O zaman ateşini ölç, muayene et, bir dinle bakalım karnını, kalbini.
İğne.
Aşıları mı yapılacak önce? Pekala.
İğne yapmam lazım arkadaşlar.
Pekala, tabii onun iyiliği için bu arkadaşlar. Bakın hiç korkmadı zaten. Oo, havladı. Pekala, iyi olacaksın cici köpek. Nasıl? Oo, kıyamam. Birazcık yorulmuş, güçsüz ve zayıf kalmış arkadaşlar köpeğimiz. Kıyamam.
Evet arkadaşlar, normal. Şimdi sıra onun kulaklarını dinleyeceğim.
Hadi o zaman. Bu doktorumuz, veterinerimiz çok iyi arkadaşlar.
Tık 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 tık.
Ah, nasıl?
Güzel. Kim?
Evet, hadi bakalım.
Ağzını aç. Gayet bir şey yok.
Tara istersen kulaklarında. Arkadaşlar şimdi Elif'in kulaklarına bakıyor köpeğimizin. Nasıl? İyi mi kulakları da?
İyi sayını şimdi taramayı geçeyim. Şunu düzgünce bir takayım koyayım. Ve tarayayım.
Evet, köpeğimize de, ay köpeğimiz çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Hey köpekçik. Artık çok güzel oldun. Çok iyileştin. Çok tatlı.
İşte oldu.
Oldu. Yaşasın. Elif'in artık köpeğimize sıkı sıkı sarılabiliriz. Ay, öpsene köpeğimizi. Pekala Elif Nil'im. Bakın arkadaşlar, köpeğimizi boynundan boynundan ben seni yakalayayım. Bakın, bakın arkadaşlar, çok tatlı oldu bu köpecik. Merhaba, merhaba, çok tatlı.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sakın köpeğinizi çöp kutusuna atmayın. Yoksa kirli böcekler gelir. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, Elif.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, köpeklerimizi, hayvanlarımızı, kedilerimizi, bütün hayvanları koruyoruz değil mi? Onlara sahip çıkıyoruz.
Aç bırakmıyoruz.
Evet.
Bakımını yapıyoruz.
Değil mi Elif Nil? Pekala. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.